Merhaba arkadaşlar. Hani geçtiğimiz günlerde bir video paylaşmıştık sizlerle. Kaçan balık büyük oldu. CV enerjiyi kaçırdık demiştik. Arkadaşlar biz aylar önce Alfas'ı da kaçırdık. Hatırlıyorum, ben Alfas'ı halka arzdan almıştım. Elimde bir miktar arttırmıştım. Sanıyorum 350-400'lere geldiğinde satayım bunu dedim. Daha da yükselmez dedim. Yahu nerelere gitti? Daha nerelerde duruyor? Daha bunun gidişatı ne olacak? Gerçekten Alfa Solar Enerji gerçekten çok güzel bir performans gösterdi. Hani bana da yorumlarda yazıyorsunuz. Analiz yap. Alfas ne olacak? Ne bitecek? Arkadaşlar yüksekten almamışsınızdır umarım. Alfas'ın gidişatı güzel. Ama sanki böyle biraz bekletecek gibi bir hal var bence. Arkadaşlar şurası halka arz olduğu tarih 63 TL'ler. Bakalım doğru mu? Kap geldi profilinden yapılan paylaşımda Alfas 58 lira 5 kuruştan 50 kuruştan halka arz olmuş. 11. ayın 16'sında arkadaşlar. Güncel fiyatı 332 TL. %468 kar bırakmış. Arkadaşlar tarihi zirvesi neymiş? 403 TL. Bakın. Şuna bakar mısınız? Şiir gibi. Yani ben bu şurayı Astor'a benzetiyorum. Şu bölümü. Görüyor musunuz? Bu bölümde de bir destek durumu yaratmış. Tam şurası. Şurası ilk tarihi zirvesi, düzeltme. Bir daha tarihi zirvesini denemesi, tekrar düzeltme ama bu sefer bir şelale düşüşü olmuş. Kaçtan? 332'den 179'a. İşte bu psikolojiyi eğer taşıyabiliyorsanız kendinizde arkadaşlar, uzun vade nereden alırsanız alın. Zaten bu Alfa Solar Enerji yarın bir gün 1000 TL olduğu zaman siz kendinize demeyeceksiniz ki ya ben 300 liradan aldım, tarihi zirvesinden aldım, 200 liradan alsam da olurdu. Yahu kardeşim zaten hisse 1000 lira olmuş diyeceğim ben size o zaman. Alfa Solar da 1000 liraya gider mi? Gider arkadaşlar. Ama 6 ayda gider, ama 1 senede gider, ama 2 senede gider. Önemli olan kademeli bir şekilde biriktirmek. Ben ne yapardım mesela? Halka arzdan aldığım kağıdı bırakmazdım. Şurada tavan bozdu ya mesela, örnek veriyorum. Param varsa eğer yedek akçem, şurada biraz daha alırdım. Beklerdim. Gitti gitti buralara, değil mi? İşte burada psikoloji konuşacak. Buradan buraya gelene kadar eğer ben hala Alfa'ya güveniyorsam, Alfas'a güveniyorsam kimse beni tutamaz. Biriktirmeye devam arkadaşlar. Peki ne olur? Şurası benim gözüme çarpıyor bakın.
Ben öyle traderlar gibi iyi bir borsacı değilim. Ben öyle uzun vadeciler gibi iyi bir borsacı değilim. Ben öyle bunun okulunu okumadım. Paralı dersler almadım. 1,5 senedir uzun vade biriktirmeye çalışıyorum ama şurada bir gap boşluğu var. Bakın. Birinden duymuştum, hatırlıyorum. Yine YouTube'da sohbetlerde. Bir hisse mutlaka ama mutlaka bu gap boşluğunu geri doldurur. Yani bu 5 gap boşluğuna kadar geri düşer demişti. Neresi bu? 201 TL. Düşer mi arkadaşlar? Yani benim aklım almıyor. Bir hisse 400 lira tarihi zirvesinden şu an 332 liraya gelmiş. 201 TL gap boşluğunu doldurmak için düşer mi? Ha, belki yarın bir gün çıkar ki bedelsiz vereceğim der. Belki o zaman otomatik düşer. Yani bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Ama ben şu sanki eğer yatırım yapacaksam içimde benim Alfas alma isteği varsa sanki ben bu rakamları bekler gibiyim. Ya da şurayı 242, bakın 242'den geri dönmüş. Görebiliyor musunuz? Evet. 242'den geri dönmüş. Yani param olsa birazcık buraya kadar düşerse burada alırdım. Eğer düşmeye devam ederse biraz da buralarda alırdım. Ha, gider mi? Gider. Alfa Solar Enerji çok konuşuluyor. Çok popüler bir hisse arkadaşlar. Gider mi? Gider. Şöyle bir bakalım. Alfas. Arz fiyatı 3.14 dolarmış dolar bazında. Şimdiki fiyatı 16 dolarmış. %400 dolar bazında para kazandırmış arkadaşlar. Vay be diyeceğim. Başka bir şey demeyeceğim. Grafik analiz profilinde Alfas için bir grafik paylaşılmış. Bu benim hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın. Grafik analiz bir trend hazırlamış. Şu boşluk var ya arkadaşlar, bakın alt noktası 275. Üst noktası 310. Bizim dediğimiz nereydi? Şuranın dibiydi değil mi? Şu. 340. 240 pardon. Şurası gap boşluğu bakın. Gap boşluğunu içine alan bir üçgen oluşturmuş. Bu üçgende sıkışıp, yani sıkışıp ya yukarı çıkacak ya sıkışıp aşağı patlayacak. İkisinden biri olacak arkadaşlar.
Kademeli alıma varım. Bakın hala aynı laf söylüyorum. Hiçbir zaman yüklü alım yapmayın. Şu seçimler geldi geçti çok şükür. Yarından itibaren daha böyle parlak, önümüz açık bir şekilde, net bir şekilde göreceğiz. Bence daha iyi yerlere gidecek borsamız. Ama bir 8-10 ay sonra yine bir yerel seçimler var biliyorsunuz. Etki eder mi bilemiyorum ama yine de hangi hisse olursa olsun kademeli alım candır. Yüklü alımla asla ve asla hiçbir yere girmeyin arkadaşlar. Alfas'ı güzel buluyoruz. İlk halka arz olduğu günden beri güzel buluyoruz. Gidişatını da iyi görüyoruz. Yalan yok. Ama ne zaman? 3 ay sonra, 5 ay sonra, 10 ay sonra, 3 yıl sonra. Ne zaman? Şu gap boşluğu önemli demiştik. Bakın şu gap boşluğunu doldurmak için aşağı tekrar gelir mi, gelmez mi? Bunu hep beraber izleyeceğiz. Gelmeyebilir de arkadaşlar. Dediğim gibi teknik analiz seviyem benim yok yani öyle. Ben de sizin gibiyim. O yüzden alfası şu an bir CV enerji ile karşılaştıramam. Bakın CV enerjinin geçtiğimiz günlerde paylaşmıştık. Bir gap boşluğu vardı sanırım. Dolduracak demiştik. CV enerji miydi o? Europower mıydı? Bakalım. Evet, Europower. Şurası gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Doldurmuş mu? Sanki. Sanki biraz şurada doldurmuş gibi gördünüz değil mi? Yani ben Alfas'ta da aslında bu gap boşluğunun doldurmasını bekleyen tarafta olabilirim. Ha, CV enerji gibi kaçan balık büyük olur mu? Onu da bilemem arkadaşlar. Olabilir. Ne yapalım? Her güzel kız öpülmez demişler üniversitede. Borsada da her güzel hisseden kar kazanılmaz, para kazanılmaz. Yan tahtalarda neler neler dönüyor. Yani gerçekten bazen bakıyorum, görüyorum. Vay efendim ben almıştım da satmıştım da geri şöyle olmuştu da böyle olmuştu da. Bunlardan birisi zaten Alfas'tı. Yani benim hatırladığım kadarıyla ben halka arzdan aldığım hisselerin üzerine biraz koymuştum şurada. Yani tarihi zirveye gelmeden önce satmıştım diye hatırlıyorum sanki. Ama tarihi zirvesi 400'lerde. Şu anki fiyatı 320-332 TL arkadaşlar. Güzel bir rakam. Umarız devamı gelir. Alfas'ı seviyoruz. Gün gelir biz de belki kademeli almaya başlarız. Sigara parasına Europower'ı belki bırakırız. Belki biraz da Alfas biriktiririz. Belli mi olur arkadaşlar? Beklediğimiz, istediğimiz yerlere gelirse eğer. Tekrar görüşmek üzere.